دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم.
Osmanlı zamanında bir çocuklar böyle ezan okunurken caddeden cadde itibaren böyle camiye koşarlarmış. Böyle heyecanla, dorukla. Allah Teala hepimiz de böyle çocuklarımıza namaz aşkı ihsan eylesin. Osmanlı zamanında yaşayan çocuklar gibi. Osmanlı çocukları, Osmanlı zamanında yaşayan çocuklar böyle koşa koşa namaza giderlermiş ve karşıdan iki tane Yahudi çıkmış. Çocuklarına bir, bir tanesi de böyle görmüş tabi, Yahudi'ye çarpmış. Yahudi demiş ki ona, ne bu telaşın, nereye gidiyorsun? O esnada tabi ezan okunuyor. Efendim camiye gidiyorum. Allah'ın bize emretmiş olduğu farzı yerine getireceğim demiş. Ha, bu şekilde mi, o yüzden mi koştuğunda bana çarptın? E buyur o zaman git demiş ona Yahudi. Çocuklar tabi ayrılmış, ezan da orada okunuyor tabi, o esnada okunuyor. Yahudiler de kendi arasında konuşuyor. Allah Allah, öyle bir zamana geldik ki, öyle bir zaman içerisinde, öyle bir zaman içerisinde, içerisindeyiz demiş ki e, Yahudi karşısındaki kişi. Acaba biz bunu dinlerinden nasıl döndürebileceğiz demiş. Karşısındaki Yahudi de şöyle cevap vermiş ona. Koşarak camiye giden çocukları olan bir milleti ancak inancından vazgeçirebilirsek yok ederiz demiş. İşte biz de şu an tam bu vaziyet, tam bu vaziyetteyiz. Hiç böyle Çayeli Caddesi'nde hiç gözümüze çarptı mı? Diyelim ezan okunuyor. beş altı tane çocuğun camiye doğru koştuğunu. Yani biz de işte bu, bu kıvamdayız. O yüzden Allah Teala bize ne yaptı? Hala merhamet ediyor, merhametimizi esirgemesin. Biz de çocuklarımıza namazı sevdirirsek, namazı onları kalplerine nakşeylersek, biz de ne yaparız? Osmanlı zamanındaki yaşayan çocuklar gibi çocuklar yaşatırız. Çok mühim bir mesele bu, namaz meselesi.